Merhaba War Thunder severler. Videonun konusu olan tank M iki A iki. Amerika teknoloji ağacının en başında bulunuyor ve bir hafif tank. Rütbesi bir olan tankın, gerçekçi savaş modunda muharebe puanı ise bir nokta sıfır. Tank patladığında bize çıkan maksimum ücret yüz on beş aslan, bedavadan biraz pahalı. Üstünde iki tane yedi altmış ikilik bir tane de on iki nokta yedilik makineli tüfeği var, bu makineli tüfekler ile uçak ve zayıf zırhlı araçlar yok edilebilir. Taret dönüş hızı ortalama olarak saniyede on iki derece. Rakiplerine göre ideal bir değer. Çoğu Amerikan tankında olduğu gibi dikey güdüm değerleri gayet güzel, herhangi bir tepe üstünden tepenin altındaki bir rakibe atış yaparken zorluk çıkarmıyor. Başlangıç seviyesi bir mürettebat ile birlikte yeniden yükleme hızı ortalama dokuz nokta yedi saniye, sadece makineli tüfekleri olduğu için zaten çok sık yeniden yüklemeye ihtiyaç duymazsınız. Zırh değerleri maalesef düşük, ama bunun bir getirisi var. Hız. Evet, bu arkadaş çok hızlı, saatte yetmiş kilometre hızlara çıkabiliyor. Nasıl oynanması gerektiğine gelecek olursak, ben illa tank vurkem uçakla, zırhlı araçla uğraşamam derseniz hızınızı kullanın, rakiplerin yanına veya arkasına dolaşın ve var gücünüzle tarayın. Çünkü önden delmeniz çok zor, A P merminin bile maksimum delme değeri otuz bir milimetre. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız süper olur. Hoşça kalın.